Hayri.
Oley.
Ne yapıyorsun burada Hayriciğim?
Oley. Top oynuyorum.
Top mu oynuyorsun?
Evet.
Sen 5'e kadar sektirebiliyor musun Hayriciğim? He?
Gireyim mi?
Tamam hadi sektir bakalım. Aa, sektiremedin Hayri. Ay bir daha dene. Aa, yine olmadı Hayri. Sektir bir daha. Ha, 2. Ay gene olmadı. Hayri neden sektiremiyorsun sen?
Bilmiyorum ya.
Hadi sektir bakalım 5'e kadar. Hadi bakalım sen yapabilirsin. Hadi 1, 2. Ay olmuyor.
Hediye mi vereceğim bana?
Evet bak hediye verecektim. 5'e kadar sektirirsen sana bir hediyem var. 1, 2, 3. Ay olmuyor Hayri, neden yapamıyorsun? Hadi bakalım. Hadi bakalım bir daha dene. 1, 2, 3, 4. Aa, 4 oldu ama olsun. Olsun, hak ettin sen.
Of.
Neredeyse 5 oluyordu bak. Sen bu hediyeyi hak ettin. Al sana hediyem. Hot Wheels araba.
Aa! Mükemmel.
Sevindin mi Hayriciğim?
Evet.
Evet. Hadi dans edelim o zaman.
<laughs>
<laughs> Hayri çantan da çok güzelmiş. Göstersene bize çantanı. Ay çok güzel Hayri. Hadi ben içeri gidiyorum, tamam mı? Birazcık şurada oynayacağım ben. Sen de orada oyna, tamam mı? Hadi görüşürüz. Bay bay.